Nüfusun cinsiyete göre dağılımına bakalım. Nüfusun kadın erkek oranına nüfusun cinsiyet yapısı denir. Savaşlar ve göçler sonucunda cinsiyet dengesi bozulur. Savaşlarda ölenler daha çok erkek nüfusu oluşturur. Bu yüzden savaştan çıkan ülkelerde kadın nüfus daha fazla olur. Göç veren yerlerde kadın nüfus fazladır. Çünkü göç olayına da daha çok erkekler katılır. Göç alan yerlerde erkek nüfus fazladır. Örnek verecek olursak İstanbul'da erkek nüfus fazlayken Rize'de kadın nüfus daha fazla olur. Askeri birliklerin olduğu merkezlerde erkek nüfus fazla olur. 0-64 yaş grubunda kadın erkek sayılarında önemli bir fark yoktur. Ancak erkeklerin sayısı biraz daha fazladır. 65 yaş üstü grubunda ise kadın sayısı fazladır. Bu durum kadınların ortalama yaşam süresinin daha uzun olmasındandır. Madencilik, inşaat ve benzeri ağır iş kollarında çalışan erkeklerin ortalama yaşam süresi daha kısadır. Şimdi çalışan nüfusun ekonomik faaliyet alanlarına göre dağılımına bakalım. Türkiye'de 15-64 yaş arası nüfus çalışma çağındaki nüfus olarak belirlenmiştir. Çalışma çağında olup çalışan ya da iş aramakta olan nüfusa aktif nüfus ya da çalışan nüfus denir. Türkiye'de 1950'den sonra aktif nüfus oranında azalma, çalışmayan nüfus oranında ise artma gözlenmektedir. Bu durumun başlıca nedenleri vardır. Hızlı nüfus artışı, iş alanlarının nüfus artışına paralellik göstermemesi, tarımda makineleşme sonucu çıkan iş gücü fazlalığı, çalışma çağında olduğu halde emekli olanlarının sayısının artması, eğitim görenlerin sayısının artması. Gelişmiş ülkelerde aktif nüfus daha çok sanayi ve hizmet sektöründe çalışır. Az gelişmiş ülkelerde ise aktif nüfus daha çok tarım sektöründe çalışmaktadır. Türkiye'de aktif nüfusun %54.3'ü hizmet sektöründe, %27'si sanayi sektöründe, %18.7'si ise tarım sektöründe çalışır.